Evet, bugün sizlerle birlikte canım abim ile birlikte karakter yarışması yapıyoruz. Konuş artık. Konuş artık. Yardım et.
Oğlum bu benim şey İngilizce dersinde favori hocama şey kaldırmam değil mi?
Düştüm. Yere düştüm.
Parmak kaldırmam.
<laughs> Evet arkadaşlar, karakter yapmaya başladık şimdi.
Aynısı.
O biraz çabuk. Ben niye böyle oldum ya?
Beğenmedim oğlum şunlara.
Of. Şöyle yapacaksın. Şunu sıfırla. Ee.
Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim oğlum ben ne yapıyorum? Olamaz mı kardeşim?
Bu, bu biraz delirdi arkadaşlar. Biz komando ekip yapıyoruz evde. Tövbe estağfurullah. Komandoyu çaldı adam. Oğlum. <laughs>
Oğlum kardeşim oğlum ne oldu bize, tövbe yarabbim.
Ne yapıyor lan bu? Komando. Komando dedim, komandoyu başka bir şey yapıyor. Ne diyor oğlum? Bu daha çok keko yapıyor karakterini oğlum. Keko oldu adam. Bu şarjı at. Eyvah, şarjı at adamın. Bu ne lan? Ben ne yapmışım benim lan seni? Haydi. Çıkarsan cinci keseriz, yarın devam ederiz. He olur. Olur olur. Oğlum bu daha çok gittikçe keko olmaya başlıyor oğlum. Kuşlar ne olur bizi de alın. Ne olur bizi de alın. Oğlum ne yapıyor? Yarış mı yapıyor sen? Arkadaşlar şu an çok güzel bir karakter yaptık şu an.
Ya gidip de gidelim oynayacağım ben.
Mükemmel uyumlu. Ulan ne yapıyor? Arkadaşlar şu an yanlışlıkla pol taktım. Wow. Olay. Arkadaşlar şu an çok güzel bir model buldum. Yanlışlıkla mod buldum. Evet arkadaşlar, karakterle bitti bizim.
Arayayım.
Oley. Çok
Suriyeli Ahmet'le bugün bizi abone olmazsanız, like atarsanız evimize basacağız. Üstüne Sınırımı ve McQueen'le bastı.
bilmiyorum.
Sanırım
Neyse, videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Tamam diye düşünüyorum.
Bye.
Tamam diye düşünüyorum.
Bye bye.
Evet, videonun sonuna geldik. Niye geldik ben de bilmiyorum işte. Evet, bugün abimle birlikte maç yaptık yani maç dediğimiz o değil, normal futbol oynadığımız maç değil. Karakterleri birbirine eşleştirmeye çalıştık. Abimin karakteri tatlı bir şey oldu. Benimki de işte Şimşek McQueen'le. Abiminki, abiminki de Şimşek McQueen var. Benimkiyle aynı yani. İşte bu kadardı. Benden daha bir şey beklemiyorum. Bye bye. Buraya kadar geldiysen yoruma sadece ilk yaz ve seni sabitleyeceğim.